Üzerinle dilin arasına girme uçurumu seviyorum. Kekene özgürlüğünü seviyorum. Susuşundaki öncü seviyorum. Kalbini ürperen kışı seviyorum. Ellerindeki bilgi zamanı, denizi yağmurdan korumaya çalışan çocukluğunu seviyorum. Alnın masamızda dört mevsim ufuk dudaklarında titreyen zamanı seviyorum. Görüyorsun ya, kalabalık dönüp bir daha bakıyor kendine. Boyunda çiçeklenen yeni seviyorum. Her damlası ayrı bir hayat. Ne bilsin yüzüne düşmeyen, gözlerindeki yaşı seviyorum. Beni uzaklaştırmaya çalışırken, aklından geçenleri seviyorum. Kürtlenme ödene bir rüyam Utangaç karıncayı seviyorum Ses nasıl beni işleniyor Susunca ağzında Ağzından gelecek her sevinci Her azabı seviyorum Gece ışıklarından topladığın o evler Esrarımı seviyorum Susmanın da bir deli var elbet Teri yastığına sızan rüyanı seviyorum Uyandığın sabahlardan başka bağım yok dünyayla. Adalar ömür veren bir seviyorum. Yürümediğin sokaklar nasıl da göz göz. Bekleyişteki o mucizeyi seviyorum. Serçe parmağındaki lekedir yerim. Kalabalığın uyumuna inat. Hayalin gerçeğe değdiği yeri seviyorum. Ölümdür en büyük zaman. Bilmez takvim gezenler bir iç çekişte yanan hayatı seviyorum. Bizden büyük tanrısı yok yalnızlığı, getirdiğin hevesi, götürdüğün imkanı seviyorum. Evlerdesin, dışarıları hüzün, eşyalar ayakta, senden ayrılanı seviyorum, sana kavuşanı seviyorum. Uzun cümlelerle konuşuyor kalabalık, bir sözcüye sığdırdığın dünyayı seviyorum o gölgenin taş dibinde bir çürbe bilinci. Hükmün yok bahçende diyorum. Üstüme elediğin şefkati seviyorum. İşlemin arasında bir ishak kuşu. Eğiyorum yavaşımı. Çaresizliğime tuttuğun aynayı seviyorum. Bir gün bir kötü haber birimizde, Kalanın diline gelecek ilk sözü. Arayacağı ilk insanı. İlk gece yapacağı her şeyi seviyorum.